Çok şükür ben de e, Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nde tedavi gördükten sonra annem ve çocuğum, engelli çocuğum Mahmut, e, onu Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne bıraktıktan sonra e, Hatay'da e, Hatay'a gittim. Ne için Hatay'a gittim? İşte o zaman benden e, hasar tespiti mi ne, işte ne tespiti filan işte arıyorlardı beni. Benim o zaman matbaam, ofisim ve e, aracım enkaz altındaydı. Hatay'a gittim. Hatay'dan döndükten sonra Ank- otobüsle geliyorum tabii ki. Ankara'ya varmadan yaklaşık yani yüz yirmi kilometre falan yazıyordu. O anda otobüs durduruldu jandarma tarafından ve herkesi bu şekilde e, e, uygulama yaptılar. Ben o zaman kimliğimi verdim. Kimliğimi okuttular, tak diye sinyal verdi. Senin yakalaman var dediler. Otobüsten indirdiler. Sonra da oradaki e, jandarma askeri arkadaşlar e, galiba savcıyı aradılar. E, savcı da bu şekilde talimat verdi. Bana orada e, taahhüt verdim. yirmi dört, bu ayın yirmi dördüne e, taahhüt verdiler. İmza attım. Sonra da ben dün Ankara Adliyesi'ne gittim. Tabii ki tutanakta e, Tekirdağ Muratlı ilçesi diye yakalama çıkardığını yazıyordu. E, dün saat yaklaşık on buçuk on bir gibi Ankara Adliyesi'ne gittim. Kendim gittim. E, dedim ki yakalamam var, ne yapmam gerekiyor? Beni o zaman e, yakalama bürosuna gittim. Yakalama bürosundan e, tabii ki karakol, orada adliyede karakol var. Karakola gittik. Beni o zaman direktmen e, gözaltı, e, yani nezarethane gibi bir yere geçirdiler. Orada tabii ki yaklaşık yedi sekiz on kişi vardı. Ben ne için burada kaldığımı da anlamış değildim. Sonra dedim belki çıkarttılar beş on dakika sonra. Çünkü daha önce de basın mensubu olduğum için, bu tür şeylerle karşılaştığım için ilk defa böyle nezarette bir yakalama olsa bile veya herhangi bir şey böyle nezarette koyulmuyoruz. Yalnız oturuyorduk, ifadelerimizi alıp gönderiyorlardı. Ama dünkü yaşadığım olay, şaşırdım. O zaman ben polis arkadaşa çağırdım, dedim ki neden burada duruyorsunuz? Yani beni bekletiyorsunuz. Yani burası gözaltı ve nezaret gibi bir yer. Evet dedi. E dedim ben burada kalmamam lazım. Ben basın mensubuyum dedim. Bir de artı depremzedeyim. Artı eşim ve üç çocuğumu kaybetmişim. De bizim görevimizi yapıyoruz. Tamam dedim. Bu, ben de zaten bunu size niye söylüyorum? Bunu savcı beye iletmenizi için söyle, söylüyorum. Sonra da yarım saat sonra beni çıkardılar. Ve sonra saat dört buçuğa kadar e, adliyede kaldım. O zaman da adliyede e, çağırdılar. E, Muratlı ilçesinin savcısıyla, beni bana yakalama çıkartan savcıyla e, kamera karşısında ifade verdik. Kim çıktı beni şikayet eden? Daha önce Bu tabii ki yaklaşık yani yedi sekiz ay önceki yaptığım haber. E, o haberde bir vatandaş bir gazeteci olarak bana e, hem yorum hem de özelime e, gazetenin e, özelden e, mesaj atmıştı. Eski Altınözü ilçe kaymakamı Bülent Uygur e, hakkında işte e, Suriye sınırında e, bazı işte e, yaptığı olayları anlatmıştı, yazmıştı. Ben de bunu ekranı çekip bu şekilde de yazdım. Yani bu vatandaştan gelenler e, dikkate alınmalı ve e, Cumhuriyet Savcı'nın bu konuda araştırması için göreve davet etmiştim. Ben herhangi bir ekleme yapmadım. Yalnız bunu yaptım. Ve bundan dolayı da e, şu an e, Muratlı e, İlçe Kaymakamı Bülent Uygur bu şekilde şikayette bulunmuş. O arada e, dünkü savcı da dedi ki işte e, kaybınız var mı sormuştu bana. Ben dedim ki eşimle üç çocuğum vefat etti dedi. O zaman savcı bey dedi ki e, haberimiz olsaydı yakalama çıkartmazdık e, demişti. Ben buradan e, savcı beye e, şunu belirtmek isterim. E, tamam e, doğru söylüyorsunuz, bilmez Allah razı olsun yine ama e, dünyanın her tarafı, her yerden Hatay'a yardıma gelenler oldu. Sizin haberiniz olmadı mı Sayın Savcım? E, Hatay Antakya ilçesinde zaten orada ikamet ediyorum, e, sistemde gözüküyor nerede ikamet ettiğimi. Çekebilirdiniz. Ben bu acı üzerine bu acı gelmesi beni çok e, yaraladı. E, ve e, özellikle ve özellikle Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuda e, depremzedelerin yanında olduğunu hep zaman belirtmişti. E, bu konuda da e, belirtmesine rağmen ben bir baba olarak hem eşimi hem üç çocuğumu e, kaybetmiş bir insanım. Bir de annem hastanede tedavi görüp, bir de diğer oğlum engelli otizm hastası, yine şu an yani ayaklarına basamıyor. Bu arada ben de enkazın altındaydım. Benim de belim ve kolumdan yara almışım. Bu konuda da bu şekilde bir depremzadenin gözaltı ve basın mensubu bırakıyorum basını. Ben bir baba olarak, bir canım yanmış olarak daha fazla dün canım acıdı. Özellikle yani e, tamam çocuklarım, eşim vefat etti ama dün çok acı hissettim. Çünkü e, sahipsiz olduğunu hissettim. Depremzade denilen, yanındayız denilen şeyler e, laftadır. Ben öyle görüyorum şu an. Dünkü yaşadıklarımda bunu görüyorum.